Evet arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor ya? Birisinin evindeyim. Arkadaşlar benim sahip birazcık e, uzaylı çıktı galiba. E, burada tabutlar falan var. Kendimi gösterttirmeden böyle bakayım. Bak burada kedi var. Önceden önceden işkence ettiği kedi bu. Arkadaşlar vallahi beni bitirecek bu. Bu evi, burada zindanlar var. Böyle böyle yatak falan var. Burada da zindan var. Arkadaşlar burada çok değişik bir şey var arkadaşlar. Buradaki gizemi çözemedim hala. Eyvah. Eyvah. Yandım. Arkadaşlar. Anneciğim. Allah kaç kaç kaç. Topuk. Put duru şut. Kaçacak yerim yok. Anneciğim. Beni burada göremezsin ki. Sen çünkü keriz. Keriz bir şeysin. Beni burada bulamazsın. Gidiyor. Arkasından kapıyla beraber ben de gideceğim. Arkasından ben de gideceğim yani. Ne oldu ona? Çok değişik bir şey oldu. Normale mi döndü bu? Aha. Gitti mi? Beni burada bıraktı. Nereye gidiyor bu? Arkadaşlar görüyorum onu. Orada. Beni çıkartmıyor. Nerede? Aha geliyor geliyor geliyor. Saklan. Ama isimden de görebilir beni. İsimden görmeye de bilir. Buradan bakamıyorum ki. Birazcık gitmem lazım. Beni bulursa bulduğu yerde öldürür. Nerede bu kadın ya? Gitti. Galiba. Burada bilgisayarlar falan var. Demek ki buradan birisi var mı diye bakıyor.
Beni her an beni şu an yakalayabilir. Yakalarsa çok kötü şeyler olacak. Çıkamıyorum ki. Beni burada bıraktı. Ne yapacağız? Bir elimi yüzümü bir yıkayayım. Belki rüyadır ya. Bunun gerçek olması mümkün değil. Ya gerçekse? Şu an var ya, kadın her an çıkabilir önüme. Şu an çok tırsıyorum. Vallahi korkudan ne yapacağımı şaşırdım ya. Bir yerde saklanayım diyorum. Cesur bir yanımda diyor ki cesur olup e, buradan çıkmaya çalış diyor. Yani yüzde altmış burada hep saklanmak geçiyor aklımdan. Buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Kadın gitti ya, beni burada bıraktı. Olamaz. Hiçbir yerden de kaçamıyorum. Yukarıda mı? Değil. Ya nasıl kaçacağım? Hmm, kurtarın beni. Öf. Buradan kaçmamın tek bir yolu var. Reset çekmek. Canım çok acıyacak ama yapacak hiçbir şeyimiz yok be arkadaşlar. Bismillah. Ulan dur lan, chat'e gittim yanlışlıkla. Canım çok acıyacak. Ah! Canım çok acıyor. Ah. Nam. Ah. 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 Ne oluyor ya? Ne oluyor? Az önce bir dönüşüm falan oldu arkadaşlar. O eve gideyim. Bakalım o, o kadın o kadın mı? Bu da kim? Hii! Kaç. Bu niye uzun boylu çok? Genelde hiç böyle uzun boylu olmaz. Ve bu havada uçuyor. Kaçın. Kaç. Bu onun galiba yakın arkadaşı. Onu polise şikayet edeceğim. Ama beni anlayamazlar. Çünkü ben kedice bilmiyorlar. Şu an beni duyamazlar. Ben şu an şeyce konuşuyorum ama onlar anlamıyor. Miyav olarak zannediyorlar. Miyav dediğimi zannediyorlar. Falan. O ev orada.
Kaçtım. Arkadaşlar. A Çocuğu ele geçiriyor. Kaç. Hih, kovalıyor beni. Lan. Hareket edemiyorum. Lan. Ee, yakalandık galiba. Dur. Eyvah. Kötü bir şeyler yapacak. O kadın, o kadın mı yoksa? Eyvah. Arkadaşlar geri gidiyorum. Aha. Ne oluyor? Ana. Ne oluyor lan? Ana. O kadın bu kadın değil. Artık arkadaşlar kötü kadının evinde yaşamayacağım. Artık iyi. Bak on altı yaşlarındaymış. Ben iki. <laughs> O kadar olabilir ama olsun. Hay, oh be, sonunda iyi bir şeye kavuştuk. Lily'ymiş ismi. Benimki de takım elbiseli kedi. Yaş on altı. Evi çok güzelmiş. Ne diyor anlayamıyorum ki. Bir anlayabilsem zaten çok güzel olacak. Ama tipim de çok tatlı lan. Arkadaşlar, o kadının evinde beş kere yakalandım. beş kere de ölmek üzereydim. Zor kurtuldum hep. O iki tabut o kedilerin şeyiydi. O kadın kedileri sevmez genelde. Ne oluyor lan? Bu niye ağlıyor? Ağlama ağlama. Ağlıyor. Aa, yemek. Yemek yiyeyim. Mis gibi. O hiç yemek vermiyordu en azından. Bu veriyor. Bu iyi bir şey.
Dur. Heh. Şunu şöyle mis gibi. Et varmış en sevdiğimden. Tavuk. Tavuk çok severim. Hem de tavuğun su, suyuyla beraber. Mis. Oh be. Sonunda kavuştuk ha. İyi mi? Şu tatlılığa bak ya. Kim sevmez beni ya? Allah'ım ya çok tatlıyım. Maşallah. Neyse. Hadi kalkalım birazcık. Oyun oynayacağız galiba dışarıda. Neredesiniz? Aha. Parka gitmişler. Koş. Run. Park. Ne diyorlar ki ya, anlamıyorum. Hmm. Ne diyorsunuz ya? Ya beni niye parkta oynatmıyorsun ya? Öf. Öf ya, bana yasaklı. Yasakmış. Yerleri süpüreyim bari çok. Ne oluyor lan? Bir ışık geldi. Dur. Bir bari evi süpüreyim de belki ödül maması verir. Ana dur lan. Yerleri. Hiçbir şey anlamıyorum. Yerleri süpüreyim de bari. Bak top mu? Nerede top? Nerede? Nerede? Top nerede? Top duyunca aha aha koş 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 koş. Top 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 top. Yeah. Al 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 al. Bana gerçek top lazım. Aha. Koş oley yes. Vallahi top duyunca arkadaşlar hayır demem. What? Dur dur. A, ana ana çıktı lan. Dur dur dur. Aa, top kaldı. Şöyle topu alayım. Oh mis gibi. Yes. Oley. Lan top gidiyor. Şöyle.
Dur dur dur. Kaçacak. Niye kaçıyorsun be top? Hayır hayır. Heh, aynen. Heh, gel gel. Oley. Yahoo. Gel top gel. Gel gel. Yes. Top. Hadi bakalım. Benim gibi top oynayasınız yok. Arkadaşlar ben kedi futbol maçında birinci olmuş bir adamım. Fu- Kediler maçında futbolda oynamış bir insanım yani. Kediler dünyası var bir tane. Orada dünyanın en iyi futbolcusu benim, biliyor musunuz arkadaşlar? Aynen. Bir keresinde Kedi S ile Kedi S ile Köpek S e, maçı vardı. Benim sayemde Kedi S dört dörde köpekler Köpe S bir golle kazandık. dörde bir kazandık. Üçünü ben attım. Diğerini de Eg- Egeliş Egeliş attı. Köpeklerden bir tanesine de şey ne denir? Gazi attı. Bir tane Gazi, ismi Gazi. Harbiden Gazi. Ben bak. Aynen. Baktım. Usul mu olacak? Hep öyle zaten. Dur lan. Heh, tamam. Ne yapacağım? Ya uyumama saatim mi ya? Üf. Neyse. Söz sözdür. Tamam uyuyacağım uyuyacağım. Hut. Uyuyorum ben ya. Uyuyorum uyuyorum. Dur bir dakika. Şöyle. Ana yorganla uyuyamıyormuşum. Ulan bir kere de yorganla. Ana istek at. Olur diyelim. Maşallah tipe bak ya. Dünyanın en tatlı kedisiyim yemin ediyorum. Biliyor musun? Bizim kedi dünyasında en karizmatik kedi benim he. İkinci sıradayım. Ama üçüncü sıraya düştüm ama doldururum, merak etmeyin siz. En yakışıklı kedi sıralamasında üçüncüyüm. Ya. Ben birçok şeyde oynamışımdır. Hatta arkadaşlar ben şey de yaptım. Survivor Kediler Survivor'ına girdim. Hani siz nasıl Survivor izliyorsanız, filmde Survivor var ya. Bizde de kedi Survivor'ı olarak diyorlar. Orada ben üç, dördüncü olmuş adamım. Bir keresinde ikinci de olmuştum ama. Hiç birinci olmadım. O sıkıntı biraz. Sıkıntı sıkıntı.
Ne oluyor? Aa!